Sevgili arkadaşlar, sizin için yeni bir YouTube serisiyle karşınızdayım. Daha önceden Instagram, daha önceden dediğim hali hazırda da Instagram'da bana yazmak, okumak vesaire ilgili çok soru geliyordu. Böyle üç beş dakikalık kısa kısa bilgileri kendi çapımda verdiğim bir video serisine başlıyoruz. Öncesinde şunu tabii ki söylemek isterim. Bunlar tamamen benim kendi yolculuğumla, kendi bilgimle, kendim bildiklerim, düşündüklerimle ilgili konular olduğu için lütfen hiçbirini çok ciddi ve çok önemli ve kesin bir cevap gibi almayın. Bunu Instagram'daki bir soru cevapta nasıl cevaplarsam burada da öyle cevaplıyormuşum gibi düşünün. Bu da aklınızda olsun. Bu ilk videomuzda en çok sorulan sorulardan biri olarak bilgisayarda ve cep telefonunda kullandığım app'ler ve aslında nasıl yazdığımla ilgili birkaç soruydu. Nasıl yazdıklarımı diğer videolara da yayacağımız için ilk videoyu bilgisayardaki programlar ve cep telefonundaki app'ler olarak ikiye ayırdım. Önüme de not aldım. Onun için arada bir buraya bakabilirim. Biliyorsunuz ben her şeyi kafamda aklımda tutamıyorum. Birkaç şeyin fiyatı, isimler vesaireler önümde var. Umarım hiçbirini atlamadan size söyleyeceğim. Bilmiyorum bilenleriniz var mı ama benim Sakin ve Yakından önce yazdığım bir roman da var. Bunun da bilgisini belki daha önümüzdeki videolarda ya da işte farklı platformlarda veririm. Ee, ama henüz bas-, henüz değil, genel olarak <laughs> basılmamış bir romanım da var. Dolayısıyla ben ilk bu yazı yazma serüvenine bilgisayarda başladığım zaman bir uy-, uygulamada, bir programda yazayım bu yazıyı diye heves edip Scrivener'ı bulmuştum. Scrivener o zaman, ki benim size bahsettiğim sene iki bin on dört, iki bin on üç iki bin on dört zamanları bedava bir uygulamaydı. Ne kadar şanslıymışız o zamanlar. Not almak için ya da mesela bir karakteri genişletmek için ya da bir mekanı tasvir etmek için çok kullanışlı ve çok faydalı bir uygulama. Fakat dediğim gibi yeni bilgisayara geçince de bir şekilde benim onu yeniden yüklemem gerekti ve baktım ki paralı olmuş. Ne kadar olmuş diye baktım. on dokuz doksan dokuz dolar. Yani yirmi dolardan başlıyor fakat şöyle bir şeysi var. Siz üstüne hep böyle ufak ufak eklentiler koydukça da fiyatı yükseliyor. Ama benim bunu ayda do-, ayıracak yirmi yirmi beş dolarım var diyorsanız kesinlikle Scrivener bir numaramdır. Hala da gönlümde yeri başka. Fakat ben ne yapıyorum diye sorarsanız dediğim gibi ikinci bilgisayara geçtikten sonra Scrivener'a da o yirmi doları vermeye biraz içim el vermediği için bunun kendi içinde olan Pages isimli aslında Microsoft'taki Word'ün muadili olan gayet düz programa geçtim ve iki kitabı da hatta aslında yani Sakin'i de Yakın'ı da buradaki Pages'da yazdım. Gayet basit, benim gibi hiçbir şeyden anlamayan, bu gibi konularda çok cahil olan bir insan için de gayet kullanışlı. Ee, bunun dışında ama app'lere yine, uygulamalara yine de meraklıysanız iki tane daha uygulama tavsiye edeceğim. Çünkü ben bu Scrivener ücretli olduktan sonra bu Pages'a da geçmeden acaba kendime başka bir uygulama bulsam mı diye de bakmıştım. Biri Ulysses, bir de Scribbler. Her ikisinin de karşılaştırma yaptığınız zaman Scrivener'a çok benzer olduğu ve işte yine not tutmak, işte karakterleri detaylıca yazmak. Bunlar tabii roman yazıyorsanız biraz daha faydalı bilgiler ama çok temiz arayüzlü ve çok minimal, özellikle Ulysses'in olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki bir uygulama arıyorsanız bunlara da bakabilirsiniz. Bunların da fiyatlarını not almışım. Size onları da söyleyeyim. Scrivener dediğimiz gibi yirmi dolardan başlıyor. Scribbler aylık on dolar.
Yani dokuz doksan dokuz. Diğeri de Ulysses'te beş doksan dokuz. Aslında diğerine göre çok daha olabilir. Neden olmasın? Yani sekizle çarpsak bile oluyor. Hayattaki en iyi dostumuz cep telefonlarımıza gelirsek, aslında ben cep telefonu konusunda da oradaki uygulamalar konusunda da çok başarısızım diye düşünüyorum. Hani o kutulara bile koymuyorum o app'leri. Var ya hani böyle bizim iPhone'larda kutu. Böyle duruyor hepsi sayfa sayfa. O kadar anlamıyorum o işten. Şimdi önümüzdeki videolarda biraz daha bahsedeceğiz bu hani yaz yazma sürecinde not almak, nereye yazıyoruz, nasıl yazıyoruz vesaire ama not almanın önemini tabii ki yadsıyamayız bütün bu yazı serüveninde, bu sürecinde. O yüzden elimizin altında her zaman bir not alma uygulaması diyeceğim. Kağıt kalemi ayrı koyuyorum. O ayrı bir bölüm konusu. Ama cep telefonunda açıkçası ne kadar çok şey denediysem yine geldim kaldım iPhone'un Notes kısmına. Ama iPhone'un Notes'unu da kötülemiyorum asla. Çünkü o da bütün sürümlerle ve yeni telefonlarla falan giderek çok kullanışlı ve çok şey yapılabilecek bir uygulamaya dönüşmüş aslında. Evet. Gayet Notes benim elimin altında her zaman. Böyle bazen bir tek kelime yazıyorum, bir tek cümle yazıyorum. Bazen mesela Instagram'a bir yazı yazacaksam fotoğraf altı captionlarını orada yazıp oraya gönderiyorum. Ee, bilgisayardaki Pages gibi bedavadan hayatımı kurtaran aplikasyon. Fakat bunun yanı sıra yine iki uygulamada söyleyeceğim. Bir tanesi Evernote. Evernote'u eminim yani duyanlar, kullananlar da zaten vardır. Onun da bir ücretli versiyonu var, bir bedava versiyonu var. O da benim cep telefonumda duruyor. Onun da ben bedava versiyonunu kullanıyorum. Ee, ücretlisi de ne kadarmış? sekiz buçuk liraymış aylık olan. Şöyle yapıyorum. Mesela Notes'ta notları alıp alıp onları şekle sokup Evernote'a atıyorum. Orada oluyor. Oraya yazdığım zaman hop bilgisayarıma geçiyor filan. Bu bir fikir. Bir de ondan önce çok kullandığım, yıllar boyunca çok kullandığım Todoist diye bir aplikasyon vardı. Aslında bu yazı yazma aplikasyonu değil çok ama çok iyi bir not alma aplikasyonu. Arayüzü çok temiz. Hiç zor değil. Yani açtığınız anda kullanmaya başlıyorsunuz öyle. Kafa çalıştırmaya gerek yok. Böyle şeylerde benim çünkü en önem verdiğim şey kafa çalıştırmaya gerek olmaması. Dediğim gibi cep telefonunda da gönlümün prensi her zaman Notes. Ama ondan sonra da ödemesiz versiyonlarıyla Todoist ve Evernote'u da çok tavsiye ediyorum. Eminim farklı alanlarınızda hayatınızın işinizi bir yerde mutlaka kolaylaştırır bunlar. Bütün not alma olayım benim ya işte bir sonraki videoda anlatacağımız gibi kağıt kalem elimin altındaki şeyler ya da elimin altında olan cep telefonu aslında. Bilgisayarı daha nasıl diyeyim daha büyük işler için kullanıyor gibi oluyorum. Yani oturuyorsam burada yazı yazmaya oturuyorum. Umarım yardımcı olmuştur bu fikirler. Bundan sonraki videolarda da biraz daha nasıl yazdığımız, yani nasıldan kastımız işte not almak vesaire gibi şeylerin dışında biraz daha hani nerede yazıyoruz, o yazma ilhamı nasıl geliyor ya da hep geliyor mu, gelmiyor mu, ben böyle durumlarda ne yapıyorum gibi soruların da cevapları artık dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım size. Ama isterseniz ya da aklınıza yine yeni sorular ya da şundan da bahsetse ya da bu niye burada anlatmamış bu kız bunları diyeceğiniz şeyler varsa onları da yorumlara yazabilirseniz bu videonun altına. Onlara da bakarız. Neden olmasın? Onları da anlatırız. Çünkü biliyorsunuz ben de çene bol. Bana soru sorun, ben anlatayım.
Ee, ama umarım bundan yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. Hoşça kalın.